Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Çiftlikteyiz. Ve bugün yani buradan yeni çiftliğe geçişimizle ilgili havalar maalesef bu hafta da bize müsaade etmeyecek. Kar ve yağmur gösteriyor hava durumu. Ben de arkadaşlar şu anda beçler ve tavuklar gerçekten ne kadar altlarını temizlesem de, o mücadeleyi ne kadar versek de hayvanların durumu sağlık açısından ölümcül bir durum yok. Ama hayvanların o tüy güzelliği, o zindeliği, o canlılığı da yok arkadaşlar. Ben de bugün Hızır gibi yetişti. Ali Rıza hocamda fazla talaş varmış. Biz de ondan idarelik 3 çuval sağ olsun var olsun. Ali Rıza hocamdan 3 çuval talaş aldım. Kümeslerin içerisine arkadaşlar talaş serdim komple. Buradan Ali Rıza hocamızın da, yani Muallimin Çiftliği YouTube kanalının sahibi Ali Rıza hocamızın da doğum gününü en içten dileklerimle kutluyorum. Allah gani gani ailesiyle birlikte uzun ömürler versin arkadaşlar. Evet, şimdi kümeslere geçelim. Şimdi şöyle, yani bu yoklukta arkadaşlar anca bu kadar oluyor. Şimdi burada yine kanatlarımız kimler var? Bunları da sizlerle bir paylaşayım. Burada küçük bir değişiklik var. Şimdi görmüş olduğunuz bu Hint horozumuz kardeşi Mahmut'un çiftliğine gitti. Orada arkadaşlar kafeste kalıyor. Çünkü birbirlerine zarar vermeye başlıyorlardı. Biz de şu anda burada tavukların başında bu horozumuzu bıraktık. Mahmut'un çiftliğindeki horozumuz da damızlık olarak kalacak. Şu an bu horozumuza bağlı 4 tane tavuk var. Yeni yerimize geçtiğimizde 4+1 buradan bunların çiftleşmesiyle yeni güzel Hint civcivleri çıkartacağız. Tabii ki Mehmet hocamızın olduğu yerde de ortalama şu anda bana ait 15 tane Hint civcivi var. Çoğunluğu da tavuk. Onlar da Haziran ayında yumurtlamaya başlayacaktır. Dediğimiz gibi, gördüğünüz gibi yani yem fiyatlarını artık konuşacak halim dermanım kalmadı. Çünkü olay uçtu gitti dostlar. Ya 400 lira bir çuval yem olduğu yerde artık ne yapalım diye düşünüyorum ama Elimden geldiğince de bu mücadeleyi veriyoruz. Dostlar da sağ olsunlar. Benimle kalbi atan, yüreği atan tüm dostlara buradan selamlar. Bu kuzulara bakıyorsak da bunları yetiştirmek de boynumuzun borcu. Ama ne kadar sıkıntı olursa olsun hala arkadaşlar pes etmedim ve mücadeleme devam ediyorum. Bu mücadelemde bana destek veren tüm dostlara da sonsuz teşekkür ederim. Elbet bu günleri de hep birlikte ülkecek arkadaşlar üstesinden geleceğimizi umut ediyorum. Allah'ıma da bununla ilgili binlerce defa şükrü olsun ve dualar ediyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere 4+1 Hintlerimiz de burada orijinal. Ve hemen içeriği göstereyim. Altlarını böyle talaş yaptık. Her hafta bunu gidene kadar düzenli yapacağım. Çünkü ya bir yer ıslak olabilir ama ıslaklık bir şekilde kurur. Ama dostlar eğer yer çamur oluyorsa o çamur ayaklarına, tüylerine yapışıyor. Ve ondan sonra kanatların gerçekten yani ne morali oluyor, ne tadı oluyor, ne tuzu oluyor. Bunu da görmek benim canımı sıkıyor. Şimdi geçenlerde altına büyük bir karton şeklinde bakın, bakın şimdi bakın. Şurayı da görün hemen nasıl her yerden su akıyor. Nereyi kapatayım? Nereyi kapatayım arkadaşlar? Her yerden su akıyor. Onun için yani yeni izleyen arkadaşlar varsa gideceğiz dostlar, az kaldı. Yeni çiftliğimizde daha güzel kanatlarımıza imkanlar sunacağız. Ama şu an zor şartlarda gerçekten mücadele veriyorum. Yine söylüyorum yani bu vermiş olduğum mücadelede beni arayan, beğenen, yorum atan, abone olan, benimle kalbi atan tüm dostlara sonsuz teşekkürler dostlar. Evet, burayı böyle yaptık. Yemleri, suları. Kapı sen kapanma, oraya beşçiler de girecek. Yemleri, suları zaten mevcut vermiş bulunmaktayız. Devam ediyoruz. Beşlerimiz gördüğünüz gibi oradalar. Ördeklerimiz temizlendiler. Çok rahatlar. Burada da kim var? Hemen burayı söyleyelim. Köroğlu arkadaşlar. Ve Köroğlu'nun 1, 2, 3 gördüğüm kadarıyla 3 tane de burada Hint tavuğu var. 3+1 şeklinde. Bunların da zaten yavrularına Mehmet Hoca'nın orada kuluçka makinesiyle çıkartıp onun ana kucaklarına koymuştuk. Dostlar orada da şu anda bayağı bir büyüdüler. Yakında onları da yanımıza alacağız. Ama şu anda bu şekilde devam ediyoruz. Alanın iyice kurumasını, havaların düzelmesini bekliyoruz. Ama düzelmeyecek. 15 gün daha düzelmez arkadaşlar.
Şimdi buradan şu beçlerin kümesine gidelim. Hemen buradan şunu da söyleyelim arkadaşlar. Evet, burada da mavici horozlarımız var. Dostlar, buraya da görmüş olduğunuz gibi talaşı serdim. En azından hayvanlar gerçekten rahat etsin diye. Beç tavuklarının erkeklerini 20 tane bizim geçen de söylediğim gibi Mahmut abiye verdik. İşte bir 12 tane kestik derken bayağı bir sayıyı azalttık. Onun için şu anda yeni bana 15 tane daha beç gelecek dişi. Onları da Mahmut abiden bu hafta getirmiş oluruz onları da. Bu alanı da görmüş olduğunuz gibi talaşladık. Lady hala doğum yapmadı dostlar. Yer arayışı içerisinde. Ama Lady'ye biz artık yerin altında değil, kapatıp bir noktada doğum yaptırmayı düşünüyoruz ama erken de kapatmak istemiyorum. Erken kapatırsak bu sefer stres yapar. Hareketli olmasında fayda var. Abimle de konuştum. Yani doğumunu hissettiği dakika arkadaşlar inşallah kaçırmadan kendi kapattığımız bir tane odanın içerisinde doğum yaptırmayı düşünüyoruz. Lady'nin yavrularını arkadaşlar 2 ay boyunca besleyeceğim ve büyüteceğim. Onlardan da güzel videolar sizlerle paylaşacağım. Ondan sonra da Lady'nin yavrularını da sahiplendiririz dostlar. Bakalım kaç tane bu sefer yavru doğuracak ve inşallah bir büyük sıkıntı yaşamadan yavrularını yaşatabiliriz ama işin içinde arkadaşlar yani hayvan olunca gerçekten bazen tahmin etmediğiniz şekilde ölümlerle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Yani biz burada neler yaşamadık ki? Fırtınalar, karlı havalar, seller, ne bileyim ya, yani yaşamadığımız şey kalmadı burada. Hayatımızda burada birçok tecrübeyi edindik ve birçok tecrübeyi de cebimize koyduk. Yani kah bana eleştirdiniz, kah hak verdiniz. Ama günün sonuna baktığımda müthiş bir tecrübeye sahip olduk, iyisiyle kötüsüyle. Ve diyorum ya, insanların birbirine bırakamadığı tek şey tecrübedir. Ve biz kendi tecrübemizi kendimiz edindik arkadaşlar. Evet dostlar, bugün kümeslerimizi talaşladık. Birazdan sizlere de bir sonraki gün çekeceğim. Bizim süs tavuklarının olduğu ve cüce koşunların olduğu kümesleri yine çekeceğim. Bir sonraki videoda da onlarla birlikte olacağız.
Oraları da talaşladım. Oralarda da güzel kanatlarımızla ilgili bakalım. Eksiklerimiz, artılarımız nelerdir? Onlara da bir bakacağız. Bir de oradan bir de yumurta toplarız arkadaşlar. Yarın da sizlerle bu şekilde birlikte oluruz. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın dostlar. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlar. Hepinize gerçekten sonsuz teşekkür ederim. Görüşmek üzere.